Uyanır ve uyanıklığı her daim kendine hatırlatırsan, içinde yaşadığın dünya birdenbire olduğun halinden başkalaşarak harika bir hale bürünmez. Ama sen normalde içindeyken rahat hissetmediğin sınırlarda kolaylıkla ve cesurca dolaşabilen bir hale gelirsin. Hoşuna gitmeyen durumlar kapını çalsa da, sürekli değişkenlikler kendini gösterse de, kişiler, olaylar değişse de sen bunların hiçbirisiyle karşılaşmaktan korkmayan birine dönüştürebilirsin kendini. Ve bu sana inanılmaz bir genişlik hissi ve özgürlük alanı sağlar. Bedenini duyumsamayı öğrendikçe yeniden fırçayı eline alıp resmini tamamlayabilirsin mesela. Resminin küçük dokunuşlara ihtiyacı vardı ve sen bunları gerçekleştirmek için perdeyi araladın. Ve açığa çıkardığın bakış açısı zihnin oyunlarını görmeyi öğretti sana. Kesin ve net kalıpların dışına çıkarak sınırları genişletmek inanılmaz canlılık ve ferahlık sağlayacak yaşamına. Havasız kalmış bir anda kendini yürüyüş yapmaya ikna edip dışarı çıkmak gibi bir şey mesela. Düşünceler ne kadar azalırsa, zihin o bilindik kalıpları ne kadar yıkarsa huzur ve mutluluk da o kadar çoğalır. Çoğalan şey düşünce değil de huzur olduğu zaman kişi yaşamını orta yolda yürümeye hizalar. Hizalanan bir zihin ve beden dengede bir yaşamı getirir. İşte farkındalık bu noktada önemli. Yaşamının bir tek gününü bile farkında olarak geçirmeye ve gününü bu farkındalıkla duyumsamaya, yönlendirebilme cesareti gösterebilen bir kişi olmak gerçekten bu yaşamda kendine verebileceğin en önemli hediye. Güne başladığın anda yaptığın her şeyi hissederek yapmaya, gönüllü olarak bir gününü geçirmeye ne dersin? Yediğin yemeği, dokunduğun eşyayı, iletişim kurduğun insanları, attığın adımları, yere nasıl bastığını, gün içinde programladığın her ayrıntıyı yaparken yaptığın şeyin farkındalığını ön plana alıp yaşamını kendi ellerinde nasıl değiştiğine şahitlik etmek için burada mısın? Dokun, kokla, hisset, duy, gör. Hepsini algılarken hissederek, duyumsayarak yapmaya çalış. Yaşamının kendi mimarı isen bir gününü değiştirerek başlamaya ne dersin? İnsanları izle, gördüğün şeyler hakkında düşünme, yorum yapma, zihin alanına girme, dikkatini duyularına odakla. Kokuyu, sesi, renkleri, her şeyi bütünüyle algılamaya çalış. Gününü programlarken sıkılmak yerine o sıkıntı veren şeyin içinden geçerek o anı keyifli hale getirmek, o andan zevk almak bizim elimizde. Uyanık kaldığımız sürece neşeli ve canlı hissetmek mümkün.
Olumsuzluk içinde olduğun her anda kendine şunu hatırlat. Direndiğin her şey güç kazanır ve seni ve sistemini ele geçirir. Kendine vakit ayırmaya gönüllü olanın ilk karşılaşacağı şey ise olumsuzlukların da uçup gittiğidir. Aynı olumlu olanların da uçup gittiği gibi. İşte bu değişkenliklerle, her an değişikliklerle yaşam şekilleniyor. Ve bir düşünce ve his sonsuza kadar kalmıyorsa içinden çıkılamayacak ve aşılamayacak hiçbir şeyin de olmadığını bilmek, günü anlamlı kılmak ve anda kalmak için önemli. Yaşam işte sadece andan ibaret ve en değerli şey sahip olduğun şu an. Bu anın değerini ve kıymetini bilmeye gönüllü olmak, yaşamına değer verme cesareti göstermek için ben buradayım. Peki sen neredesin?